Gel İnci, kimse yok.
Çok güzel kokuyor.
Hadi İnci. Bu kadar yeter İnci.
Hayırdır kızlar? Ne yapıyorsunuz burada? Kapıyı da kapatmışsınız böyle.
Babaanne poğaçalar çok güzel kokmuştu da almaya geldik.
Afiyet olsun kızım. Ama böyle torbada olmaz. Ben onları bir tabağa koyayım.
Yok babaanne, gerek yok.
Niye kızım?
Biz odamızda yiyeceğiz. Bak aldık yanımıza. Piknikçilik oynayacağız da.
İlahi çocuklar, öyle bir oyun mu varmış? Eh iyi o zaman. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol babaanne.
Hadi bakalım. Piknikçilik oynayacaklarmış. <laughs>
Peki nasıl çıkacağız evden?
Sessiz olmamız lazım. Kimse anlamamalı evden çıktığımızı.
Bizi şimdi odamızda mı zannedecekler?
Hı hı.
Kızım sana poğaça getirdim.
Sağ ol anne.
Doğru düzgün bir şey yemedin. Yemeğe kadar tutar en azından. Hadi kızım. Ne güzel de kabarmışlar. Ellerine sağlık kızım.
Afiyet olsun anne. Ya anne. Selim de hala dönmedi. Ya birlikte karakola gidecektik ama.
Gelir kızım gelir, düşünme. Giderken işim vardı dedi. Uzamıştır herhalde.
Ben çocukları poğaça götürecektim. Onları da götüreyim yesin.
Otur kızım otur. Onlar aldılar bile.
Öyle mi?
Hı hı. Kokusuna dayanamadılar herhalde. Odalarında yiyeceklermiş.
Ay bak sen şunlara.
Elif! İnci! Anneciğim gelin poğaçanızı burada yiyin.
Duymuyorlar herhalde.
Elif, İnci!
Anne ben şunlara bir bakayım gidip.
Otur kızım otur. Yesinler odalarında. Hem bir yandan da oyuna dalmışlardır. Elleme çocukları şimdi.
Tehlike geçti galiba. Hadi gel. Hadi. Acele etmemiz gerekince. Annemler yokluğumuzu fark etmemeli.